Şimdi arkadaşlar e, köpek balığımızın hareketleri bittiğine göre balıklarımızı ekleyebiliriz. Etrafta dolanan balıklar olacak. Küçük balıklar ve köpek balığımızla o balıkları yemeye çalışacağız. Bu nedenle ilk olarak balığımı eklemeye başlayayım. Bakın burada bir fish diye bir balığım var. Bu fish'i kullanmamın bir avantajı olacak bizim için. Bakın dört tane farklı görünümü var fish'in. Yani birçok farklı balık gibi gösterebileceğiz biz bunu. Şimdi e, tabii ki boyutunu biraz küçültmem gerekiyor. Fish'i hareket ettirmek istiyorum. Yine bu da az önce köpek balığında dediğimiz gibi kendi kendine hareket edecek. Kendi kendine hareket etmesi için de yapacağım şey sürekli olarak adım git. Bakın bu komut kendi kendine hareket etme komutudur. Tıkladım, bakın gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum, o kendi kendine gidiyor. Fakat bazı düzenlemeler yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü kenara geldi, kaldı. O zaman ne demem gerekiyor? Kenara geldiysen sektir demem gerekiyor. Bakın sekti, dönüyor. Ama burada benim istediğim şey böyle dümdüz gidip gidip gelmesi değil. Ne istiyorum ben? Böyle yüzüyormuş gibi bir durum ortaya çıksın. Yani belli bir yöne yönelsin. Bakın burada derece dön diye bir seçeneğim var. Ama bu sefer de böyle bir sorun yaşıyorum. Sürekli aynı yerde dönerek yuvarlak çiziyor. Benim rastgele oraya buraya gitmem gerekiyor. Bunun için de operatörler kısmında bakın bir e, operatörümüz var bizim. Rastgele sayı seç. Bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Çünkü e, birçok yapacağımız işlemde rastgele bir yerden başlamasını isteyeceğiz. Rastgele bir soru sormasını isteyeceğiz. Rastgele bir sayı seçmesini isteyeceğiz. Bu işlemleri yaparken bu komutu kullanacağız. Bu komuttaki başlangıç ve bitiş değerlerini siz giriyorsunuz. Yani istediğiniz sayılar arasında bu işlemi yaptırabilirsiniz. Yani bin, mesela sıfırla bin arasında bir sayı tutmasını isteyebilirsiniz. Veya işte ne bileyim eksi beş yüz ile artı beş yüz arasında bir sayı tutmasını isteyebilirsiniz. Şimdi biz yönümüzü on beş dereceye göre ayarlayacağız ama sağa on beş ise sola gitmesi için de eksi on beş arasında bir sayı tutmasını isteyeceğim. Böylece mesela eksi on iki tuttuysa e, kafasını sola doğru çevirecek. Ondan sonra artı beş tuttu mesela, sağa doğru çevirecek. Böylece yönünü değiştirmiş olacağız. Deniyoruz. Bakın ne oldu? Yüzüyormuş gibi bir durum söz konusu oldu. Gördüğünüz gibi rastgele sayılar seçerek oralara dönerek bir yüzme işlemi gerçekleştirmiş olduk. Bu bizim balığımızın yüzmesini sağlayan kodlar. Bir de balığımızda şöyle bir durum var. Köpek balığına değdiği zaman yememiz gerekiyor. Yani köpek balığı balığa değdiğinde balığın aynı Pac-Man'deki yem kodları gibi kaybolması gerekiyor. Bunu yaparken her zaman bildiğimiz gibi eğer komutunu kullanıyoruz. Diyoruz ki eğer köpek balığına değiyorsam Yapacağı işlemleri. Bir, ilk yapacağı şey gizlenmek olacak. Gizleyeceğim. Sonra puanımı arttıracağım. O zaman ben puan diye bir değişken hazırlayayım hemen. Puan diye bir değişken hazırladım. Puanımı arttırıyorum. on kadar arttırabilirim. on kadar arttırdım. Puanımı da arttırdığıma göre şimdi e, yine ses verebilirim. Mesela yine bir ısırma sesi verebilirim. Burada ısırma sesi yokmuş. Ekleyeyim hemen. Buradan tıkladım. Bite diye yazarsam daha kolay bulması. Bite'ı ekledim. Bakın ısırma sesi. Şimdi bite sesini çal diyeceğim. Puanı arttırdıktan sonra şimdi deneyelim. Geldim ve yedim. Puanım arttı. Tekrar oyunu başlattığımda bakın yine aynı yemdeki gibi bazı düzenlemeler yapmam gerekiyor. Birincisi her başladığında tekrar gözükmesi gerekiyor. İkincisi her başladığında puanımın sıfır olması gerekiyor. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar başlatayım. Puanım sıfır oldu. Yeniden balığı gördüm, yedim. Bir daha başlattım, çıktı. Şimdi tamam. Bu şekilde benim balığımın kodları tamam. Fakat oyunda tek bir balık olması çok kolay bir durum. Yani çok kolay olacak. E birden fazla balık eklemek istediğimde de benim bir sürü kukla eklemem lazım. Buraya mesela on tane, on beş tane balık yemesini istiyorum. on beş tane kukla ekleyip hepsine kod yazmam gerekiyor. Bunun yerine şöyle bir çözüm yapabilirim. Şimdi ben bunu gizledim zaten. Derim ki bir saniye bekle ve sonra görün. Böylece ne oldu? Balık tekrar ortaya çıkmış oldu. Yani yeni bir balık yapmama gerek kalmadı. Gideyim, yiyeyim. Bakın bir saniye sonra tekrar çıktı. Yedim, tekrar çıktı. Ve böylece ne oldu? Ben aslında tek bir balıkla dört kere yiyebildim. kırk puan alabildim. Fakat burada tabii ki e, değişik özellikler yapacağız. Neden? Düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Çünkü e, yediği yerde hemen kaldığı yerden tekrar çıkıyor balık. E doğal olarak ben de oralarda bir yerde olduğum için hemen balığı yiyebiliyorum. Balığın bence rastgele bir yerde çıkması lazım. Herhangi bir yerde. E, benim tahmin edemeyeceğim bir yerde. Bunun için de şu komutu kullanabiliyoruz. Bakın bir saniyede rastgele bir konuma git. Bunu buraya attığım zaman balığı yedikten sonra balık başka bir yerde çıkacak.
Bakın aşağıdan çıktı bu sefer. Gidip yiyeyim bakalım nereden çıkacak. Köşeden çıktı. Gördüğünüz gibi ne oldu? Balık bu sefer farklı. Fakat gene aynı balık çıktı. O zaman benim nasıl olsa bir sürü kostümüm vardı. O zaman şunu söyleyebilirim. Bir sonraki kostümle çık. O zaman ne olacak? Sanki başka bir balık çıkmış gibi olacak. Yedim sarı balığı. Ben burada dolaşırken turuncu balık çıktı. Bunu yedim. Mavi balık çıkmıştı. Onu da yemiş oldum. Sarı balığı da yedim. Bakın tekrar sarı balığa geldim. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Farklı balıklar çıkmış gibi oluyor. Şimdi benim kodlarım tamam. Ee, bir de şu, şunu yapmak istiyorum. Başladığında her zaman mesela turuncu balıkla başla demek istiyorum. Turuncu balıkla başla dediğim için de buradaki kılığına geç diyorum. Bakın burada A, B, C, D yani şuradaki kostümleri sıralamış. Hangisini istersem onunla başlatabilirim veya hangisi herhangi bir işlemde kılığını o kılığa geçirmeyi sağlayabilirim. Bu bir balığımın kodları tamam. O zaman ben derim ki o zaman akvaryumun her yerinde balıklar olsun. Dört tane balık yapayım ben. Fakat burada şunu yapacağım. Sadece başlarken başka bir balık olarak başlamasını istiyorum. Bunun C balığı olarak, bunun da D balığı olarak başlamasını isteyeceğim. Böylece ne olacak? Her biri sanki başka balıkmış gibi başlayacaklar akvaryumda. Ve onları yediğim zaman da başka başka balıklar olarak ortaya çıkacaklar. Bakın ne oldu? Bir sürü balığın dolaştığı bir akvaryum elde etmiş olduk. Ve tekrar başladığım zaman da sıfırlayarak tekrar hepsi farklı yerlerden çıkarak başlayıp akvaryum içerisinde geziniyorlar.